Bir şey buldun mu Zehir?
Vallahi daha bir şey yok. Bakıyoruz işte. Yalnız patron bir şey söyleyeceğim. Siz bu kız çalışıyor falan dediniz ya. Ben bunu sorduruyorum ha, bilginiz olsun.
Nerelere?
Ya Aksaray, Laleli falan yani.
Ya Zehir öyle yerler değil. Ya böyle daha lüks. Hani daha jet yerler. Ya da böyle kaçak kulüpler gibi.
Anlamadım abi, nasıl bir yer?
Bak sadece kızların çalıştığı yer değil. Böyle kaymak tabakayla irtibat haline geçilebilecek bir yer.
Vallahi abi benim bildiğim yok. Öyle bir iki tane yer vardı ama kapatıldı en son. Dur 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 aklıma bir yer geldi bak. Hem de böyle namlulardan. Orası en son açık diye duyduydum. Olmadı oraya sordururuz.
Güzel. Neresi?
Yalnız abi burası için dikkatli olmak lazım ha. Bunlar rezervasyonsuz falan adam almazlar.
Tamam, onu hallederim.
Bir de böyle jilet gibi olman lazım ha. Janti, şekil, şukul filan.
Başka türlü olsa şaşarım zaten.
Düzgün mekandır ha. Öyle pazarlık mekanı filan değildir yani. Her cins insan gider.
Gel. Hakkı Bey.
İşin çoksa sonra geleyim.
Olur mu öyle şey Hakkı Bey? Buyurun. Buyurun şöyle geçin.
Otur otur.
Lütfen. İki tane Türk kahvesi. Hakkı Bey'inki şekersiz. Teşekkürler. Hakkı Bey, ben gelmeyeceksiniz diye biliyordum.
Seni görmek istedim. Kozcuoğlu Holding'den geliyorum.
Ha. Mahkemeyi konuştunuz.
Kibarca senin davayı geri çekmen için tavsiyede bulunmamı istediler. Sen türünün son örneğisin evlat.
Hakkı Bey, bu Emir Kozcuoğlu yöntemlerine başvurmadan benim doğru tarafta kalmam lazım.
Seni takdir ediyorum. Galip Kozcuoğlu'na da kararlarının arkasında olduğunu söyledim. Ama unutmaman gereken bir şey var. Sen bu geminin kaptanısın ve sonunda bu gemiyi limana götürmelisin.
Biliyorum Hakkı Bey. Ama ben doğru yoldan doğru sonuca ulaşacağım.
Sana yakışanı yani.
Size yakışacağı gibi.
E, Asu sırtındaki yükü biraz olsun hafifletebiliyor mu?
Her zaman Hakkı Bey.
Peki sen onun?
Sen onun İstanbul'daki güveneceği tek insansın. Tek arkadaşsın. İstanbul'a gelirken sizi daha kenetlenmiş bulacağımı sanıyordum. Can dostu olacağınızı düşünmüştüm.
Öyle zaten Hakkı Bey. Yani Asu benim dostum.
Peki sen onun değilsin gibi.
Olur mu öyle şey?
Peki nerede, kimle haberin var mı? Yalnızlık bazen insanın zehridir evlat. Olmadık hatalar yaptırır. Yanlış insanlara sürükler.
Sizin bildiğiniz bir şey var.
Benim bildiğim tek şey Asu'nun senin gölgende güvende olacağı. Üstelik Asu sadece senin ortağın ve gelecekte şirketin patronu değil, benim kızım. Abinin emaneti. Senden ricam ona biraz daha kulak vermen. Dinle, anlamaya çalış.
Haklısınız Hakkı Bey. Galiba işlerden birazcık ihmal ettim Asu'yu. Ama siz merak etmeyin. İlgileneceğim ben onunla.
Senin sözün benim için senettir. Sana güvenim sonsuz oğlum.